Acele eder misin? Sıra sende.
Tamam tamam Fişi. Sakin ol. Bakıyorum da bayağı zorlu bir rakip çıktın.
Vay canına, gerçekten tuhaf bir tipsin Xander.
Sana dedim. Benim adım Topzon.
Hayır, burada öyle değil. Max Steel seni yendiğinden beri.
Max Steel. Onunla hesaplaşmak için neler vermezdim.
Hesaplaşacağız da buradan dışarı çıkar çıkmaz. Ne kadarlık bir zamandan söz ediyoruz?
Bir bakalım. 297 yıl, 8 ay, 12 gün ve 42 dakika. Bu da iyi halden yararlanırsak.
Çok umut verici olduğu söylenemez.
Hayır. Bu yüzden benim farklı bir çıkış stratejim var. Satrancın zamanı kollama oyunu olduğunu söylerler. Doğru hamle için mükemmel anı bekleme oyunu. Aslında aynı şey hayatta da geçerlidir.
Bekle. Yani sonunda sen hamleni yapmaya hazır mısın?
Hayır. Anlamı bu hapishanedeki şaşkınların kıyafetimdeki zehri emerek benim de güçlerimi emdiklerini düşünüyor olmaları. Ama farkında olmadıkları şey benim kirletici gücümün damarlarımda akan kandan kaynaklanıyor olması. Yavaşça zehirleyici gücümü yeniden topluyordum. Şimdi de...
Şimdi?
Şimdi dolu bir tankım var. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum.
Hey, neler oluyor burada?
Erken salıverilme programı. Ah, temiz hava.
En azından sen gelmeden önce öyleydi.
Ellerini havaya kaldır Xander.
Büyük zevkle. <laughs> Özgürlük benimdi. Ve yakında intikamımı da alacağım.
Hadi Turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz. Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
Süper çılgınlığı.
Bu şey bildiğin kokuyor.
Tokson'un işi. O hep kokar.
Keşke bu doğru olsaydı. 10 kilometrelik alanı taradım ve kokusundan en ufak bir ize rastlayamadım.
Bu kadar çılgın biri izlerini kapatmakta nasıl bu kadar iyi olabilir?
Xander her zaman düzenli bir çılgın olmuştur.
Sıradaki hamlemiz ne?
İz yok, ipucu yok ve o delinin şimdi ne yapacağını kestirmenin hiçbir yolu yok. Tek yapabileceğimiz gözümüzü ve kulağımızı açık tutmak.
En azından burnumuz rahat edecek.
<laughs> Ne? Senin burnun yok ki, teneke yığını.
Bunu biliyorum.
Ya bekleyin, durun.
Çizgi roman mı?
Evet. Sonuçta sizler gerçek hayatta süper kahramana en yakın olanlarsınız. Yani düşündüm ki bunu imzalamanız çok havalı olabilir.
Etkileyici.
Her neyse, sakıncası yoksa.
Tabii, evet, elbette.
Benim için bir zevk.
Vay canına, çok teşekkürler. Bu harika bir gündü. Ha, bilirsiniz, şey dışında, çılgın suçlunun kaçması dışında yani.
Bakır Kanyon. Tepenin üzerindeki ışıltılı şehir.
Yani kanyon aslında.
Her neyse, burası Max Steel'in evim dediği yer. Onu korumayı kendine görev edindiği yer. Yani...
Yani?
Ödeşmek için onu haritadan silmekten daha iyi bir yol olabilir mi?
Oo, sevdim, devam et.
Bu şehri bir fırtına gibi vuracağım. Asla unutamayacakları bir fırtına.
Steel, şunu kısabilir misin? Uyumaya çalışıyorum.
Max, biraz sessiz olabilir misin? Şunu izlemeye çalışıyorum.
Ah.
Oh hayır kahraman adam. Cobrasaurus korkunç zehriyle bütün şehri yok ediyor. Onu nasıl durduracağız?
Aynen böyle.
Ah, yenildin kahraman adam.
Bazen oyunu kazanmak için bir çarpışmayı kaybedersin.
Şimdi kıymetli şehrine elveda de. <laughs> Hayır, zehrim.
Yoksa panzehir mi demek istedin? En azından sana bunu enjekte ettiğimden beri.
Ha, hadi. Hiç gerçekçi değil.
Buradaki işim bitti. Bir dahakine de yüksel, yüksel ve uzaklaş.
Ah, yüksel ve uzaklaş. Çok iyiymiş. Siz insanların süper kahramanları neden bu kadar sevdiğinizi anladım. Onlar modern efsaneler. Daha fazlasını öğrenmeliyim.
Ha.
Max! Max! Buraya gelir misin lütfen?
Ha, ne oldu anne?
Sen söyle bana.
Bunlar da ne böyle? Çizgi roman mı? Hepsi süper kahraman maceraları.
Ve benim kredi kartımdan Max. Sen böyle şeyler yapmazdın.
Ben mi? Ama ben...
Aması yok. Ben akşam eve dönmeden önce hepsi iade edilecek.
Ah, vay canına, pestilim çıkmış. Bütün gece uyumayıp internette süper kahramanları okudum. Oh, harika. Siparişlerim gelmiş. Gece teslimatı fazladan ücrete kesinlikle değer. Uçan kemirgen adam tişörtüme bak. Olmuş mu? Büyük bebeklere göre.
Gerçekten büyük bir bebeksin.
Hemen kızma. Sana da bir tane aldım. Entek arıyor.
Merhaba Cat, ne haber?
Tokson, onu bulduk.
Ha, bu harika. Hapishaneye geri döndü mü?
Hayır, Bakır Kanyon zehirli atık santralinde.
Ne?
Buradan birkaç kilometre uzakta.
Ha, bu hiç iyi değil.
Hem de hiç değil. Bu kimyasal bir yangın.
Tokson. Acele etmeliyiz. Yangın yayılacak olursa ne kadar hasar vereceğini kim bilebilir? Hadi Steel. Tamam. Hadi yapalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi turbo.
Ha?
Süper uçuş.
Ha? Ha? Bu da ne böyle?
Yeni imajımız. Kaslarımız nasıl?
Eskisine dönüştür. Saçma görünüyoruz.
Muhteşem görünüyoruz. Yüksel, yüksel ve uzaklaş.
Hayır, hayır, hayır. Bu halde hiçbir yere gitmiyoruz. Pelerin de nereden çıktı?
Mükemmel oldu.
Neden havaya kalkık?
Uçuyormuşuz gibi göstermek için.
Steel, biz zaten uçabiliyoruz.
Ama şimdi her zaman uçuyormuşuz gibi görünüyor. Bugün muhteşem olacak.
Bu tartışma henüz bitmedi. Çalışanların başı dertte.
Aynen. O masum sivilleri korkunç tehlikeden kurtarmak zorundayız.
Neden böyle konuşuyorsun?
Buna kahraman konuşması derler eski dostum.
Ha. Pekala. Kahraman hareketleri deneyelim o zaman. Alevleri püskürtmenin zamanı geldi.
Ama tabii şu kimyasal ateş karşısında her zaman etkili değildir.
Şimdi mi söylüyorsun?
Katı bir malzeme gerekiyor. Alevleri havasız bırakacak bir şey.
Bu yangın beni kızdırıyor.
Ha?
Kızgın halimden hiç hoşlanmayacaksın.
Neden bahsediyorsun sen? Ne yapıyoruz? Kontrolü bana geri ver.
Hadi turbo süper güç.
Bu hiç komik değil.
Steel darbesi.
Steel, ne yaptığını hiç bilmiyorsun. Kontrolü bana geri ver.
Oh evet, gerçekten harikaydı. Bravo.
Bunlar gündelik işlerim yurttaşlar.
İşimiz daha bitmedi. Hala Tokson'u bulmalıyız.
Fabrikanın öğütücüsüne doğru gidiyordu.
Öğütücüye o halde.
Aa!
Dikkatli ol Max, turbo duyum ürperiyor.
Neyin ne?
Turbo duyum. Tehlike yakınlarda olduğunda beni uyarıyor.
Bizim turbo duyumuz yok ki.
Evet, kesinlikle var.
Hayır, yok. Sırf çizgi romanda okudun diye bizde de olması gerekmiyor.
Bak, bak, bak. Max Steel değil mi bu?
Gördün mü? Tehlike.
Susar mısın sen?
Güzel kıyafet. Bakıyorum Bakır Kanyon'un koruyucusu rolünü iyice üstlenmişsin.
Bakıyorum sen de görüntü yenilemişsin. Bu renk gözlerini ortaya çıkarmış.
Şehri mahvettiğim zaman o kadar da beğenmeyebilirsin.
Yanılıyorsun seni korkunç yılan. Senin kötülüğün burada son bulacak.
Steel, bıraksan da ben halletsem.
Max, ben hallederim.
Hayır ben... Hey!
Hadi lütfen.
Size biraz zaman vereyim mi?
Tamam, iyi.
Uslu bir süper kötü ol da kaldır ellerini.
Sen nasıl istersen turbo çocuk.
Süper hareket, süper Steel.
Steel Taş Kalesi'ne geri dönüp kendimizi toparlamalıyız.
Xander'ın çıkarttığı yangın kötüydü ama bütün şehri mahvedecek kadar kötü değil.
Sence atık madde santraline başka bir nedenle mi saldırdı?
Öyle görünüyor.
Doğru. Sorun şu ki neden?
<laughs> Affedersin Max, sadece... Ya kaç karın kasım var? Kaç? 20 mi? <laughs>
Anatomik açıdan mümkün olduğunu bilmiyordum.
Biliyor musunuz, çocukken okuduğum çizgi romanların iyi hatıraları vardı. <laughs> Ama siz bunu mahvettiniz.
Hey, bana söyleme, Steel'e söyle. Bunların hepsi onun işi.
Evet öyle. Ve biliyor musunuz, siz sadece kıskanıyorsunuz. Ne de olsa herkeste süper kahraman hamuru yok.
Ya haklısın. Bazılarımızda saygınlık var.
Millet!
Ne oldu Berto?
Tokson'un santralden çıkarken çekilmiş video kayıtlarını izledim. Ve bakın ne buldum.
Ha?
Nedir o?
Kesinlikle oldukça tehlikeli bir şey. Atık madde santraline onu almak için gitmiş. Yangın sadece bir yanıltmaca ve daha da kötüleşiyor. Bu kimyasalların birleştirilebileceği bütün yolları analiz ettim ve her seferinde aynı şeye ulaştım.
Hadi dökülsene.
Galiba geniş çaplı sıvı tabanlı bir kirletici. Bence Tokson şehrin su kaynağını zehirlemeyi planlıyor.
Jefferson, ekibi Bakır Kanyon su deposuna götür. Cat, bütün şehir suyu tesislerini korumaya al. Hiçbir şey girmeyecek, hiçbir şey çıkmayacak. Berto, Tokson'un yapmaya çalıştığı kimyasalı etkisiz hale getirmeye çalış.
Peki ya biz Ferris amca?
Şehri dolaşın. Umarım harekete geçmeden önce bu çılgını bulabiliriz.
Turbo çevirme!
Bu arada pelerine bayıldım.
Dostum, cesaretlendirme şunu. Bu iş ciddi Steel. Kostümden vazgeçebilir miyiz?
Haklısın Max. Gerçekten ciddi. Yani kesinlikle hayır.
Şehrin her köşesine baktık ama hiçbir şey bulamadık.
Su deposundayız ve ondan hiç iz yok.
Tesislerde her şey sakin.
Anlayamıyorum. Suyun yakınında değilse Tokson şehrin suyunu kirletmeyi nasıl planlıyor olabilir ki? Ha, yağmur yağacak.
Sıradan bir yağmur değil.
Şemsiyeni unuttuysan hiç endişelenme. Yağmur her şeyin içinden geçebilir.
Asit yağmuru mu?
Biricik Bakır Kanyonu'na elveda de.
Steel, hadi uçalım. Bu da ne böyle?
Aynı Berto'nun dediği gibi Tokson suyu kirletiyor. Tek farkı su hala buhar halindeyken yapıyor. Çelik kıyafetler toksinlere dayanabilecek durumda. Ama Bakır Kanyon için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Bana bütün şehrin eriyebileceğini mi söylüyorsun?
Erimek bilimsel açıdan doğru sayılmaz. Çözünmek, aşınmak, asitlenmek.
Tamam anladım. O halde durduralım şunu. Ciddi misin? Süper kahraman ses efektin bu mu?
Kültürün bir parçası.
Öyle mi? Pestilimizin çıkması da kültürün bir parçası mı? Çünkü olan aynen bu.
Takviye çağırmamız iyi olmuş o zaman.
Evet, eski dostum Citro değil mi bu? Kalıp sohbet etmeyi çok isterdim ama... Benim zehirleyeceğim bir şehir var.
Buna ayıracak vakit yok.
O halde bu işi kısa keselim.
Şimdi konuşmaya başladın. Steel.
Üzerindeyim. Gerçek anlamda. Güzel. Süper kahraman takımı tamamlandı.
Ah! Ha! Hiç sorun değil.
Ne diyordun?
Bununla ben ilgilenirim. Ah, bu karşı kimyasal. Bunu fırtınanın dağılım merkezinde salmayı başarabilirsen zehri etkisiz hale getirir.
İyi bir plana benziyor.
Yüksel, yüksel, uzaklaş. Neredeyse merkeze ulaştık. Karşı kimyasalı hazırla.
Tamam.
Kapı aç. 3, 2, 1.
Ne yazık ki hayır kahraman. Bu sefer günü kurtaramayacaksın.
Bu konuda haklı olabilir.
Max, dümeni ben devralıyorum.
Ne? Neden?
Bir planım var.
İşe yarayacağı kesin mi?
Hayır.
Berto, iyi olduğuna emin misin?
Tabii ki. Onu tam da istediğim yere getirdim. Niye ki?
Nedeni yok. Pekala Steel. Göster kendini.
Fazla kolay.
Planın bu muydu? Adam resmen pestilimizi çıkarttı. Ve bak, Tokson kimyasalın geri kalanını da kullanıyor.
Gerçekten de öyle.
Yan bakalım. Yan.
Aferin size çocuklar. Bulutlar normale dönüyor. Nasıl yaptınız?
Evet. Bunu nasıl yaptık?
Bazen oyunu kazanmak için bir çarpışmayı kaybetmelisin. Karşı kimyasalı Tokson'a enjekte ettim.
Ne? Hayır. Kirleticimin kirleticiliğini aldınız.
Tıpkı kahraman adam gibi. <laughs> Bir de çizgi filmler kötüdür derler.
Şimdi kötülere adaleti getirme zamanı.
Doğru.
Hadi yapalım. Turbo takımı, birleş!
Bizi mat ettiler. Hadi gidelim.
Kaçacak yerin yok seni korkunç adam.
Adaletten asla kaçamazsın.
Haha, evet. Şimdi temizlenmeye hazırlan kötü adam. Olamaz.
Turbo takımın biraz pratik yapması gerekiyor.
Bakır Kanyon asit yağmurundan çok ciddi hasar aldı. Ama çok daha kötü olabilirdi. Her şeye rağmen işinizi iyi yaptınız takım.
Tokson'un kaçmasına izin verdiğimiz için üzgünüm.
Dönecektir. Alet kullanan çılgın süper kötü adamlar her zaman yeniden denerler. En azından çizgi romanlarda.
Steel, şu çizgi roman muhabbeti yetti artık. Yani gerçekten ne anlamı var ki?
Affını rica etsem.
Hayır, ben rica ediyorum. Alıntı cümleler, ses efektleri, kostümler. Daha fazla dayanamayacağım dostum. Buna takıldın kaldın.
Hayır, takılmadım. Ben sadece...
Sadece ne? Söyle bana, lütfen.
Max, çizgi roman karakterlerinin hepsi gizemli geçmişlerden ve uzak dünyalardan geliyor. Tıpkı benim gibi. Kim olduğumu ya da nereden geldiğimi bilmiyorum ama bu kıyafeti giydiğim zaman kendimi biri gibi hissediyorum.
Ya Steel, farkında değildim. Ama biri olmak için kostüme ihtiyacın yok. Sen zaten birisin. Hiçbir şey olmasan bile benim arkadaşımsın.
Sen de benim arkadaşımsın. Teşekkür ederim Max. Biliyor musun? Kostümü boş verelim en iyisi.
Ciddi misin?
Evet. En azından kaslar kalamaz mı?
<laughs> Olur Steel. Ama sadece 6 tanesi.